Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber İran'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Arkamda Şiraz'ın en önemli tarihi yapılarından bir tanesi Şiraz'ın göbeğinde Kerim Han'ın yaptırdığı Kerim Han Kalesi. Bir önceki videoda sizlere bu kaleyi gösterdim, dolaştım. Şimdi sorduk, soruşturduk. Dedik ki Şiraz'da başka nerelere dolaşabiliriz? Dediler ki çok güzel bir müzemiz var. İlk dönem insanlarını, ilk dönem hayvanlarını anlatan çok güzel Neolitik çağının bir müzesidir dediler. Mutlaka git dediler. Ben de tamam dedim. Hadi şimdi hep beraber Şiraz'da bulunan İran'ın bir müzesini de görelim bakalım nasılmış. Şiraz'daki Kerim Han'ın yaptırdığı Kerim Han Kalesi'nden ayrılma vakti geldi. Şimdi ise mutlaka git gör dedikleri bir müze varmış. Şiraz Müzesi. Onu görmeye gideceğim. 10 kilometre kadar ötede. Hadi bakalım hep beraber bu dedikleri kadar var mı yok mu müze bir görelim. Mutlaka gör dedikleri Şiraz Müzesi şurası, ama ileriden dönüp gelmemiz lazım. Müzenin olduğu yere geldik sayılır. Son 400 metre diyor. Çok övdüler. İlla git gör, illa git gör dediler. Bakın dedim, müze ücretleri İran'da pahalı. Ha, bakın müzenin resimlerinden de buraya koymuşlar. Dedim bakın İran'da müzeler pahalı. Abi git gör, mutlaka beğeneceksin dediler. Evet, müzenin olduğu yere geldik. Şimdi acaba motorumuzu içeri bir yere bırakabiliyoruz mu? Şuraya bırakalım bakalım.
فیلم برداری می‌کنی؟
Ha, film.
فیلم من بگی.
Yadigar.
خب فیلم من بگی یادگار.
Yadigar.
ها فیلم من یادگار بگیر.
<laughs> Hatıra olsun diye çekiyorum dedim. Burada müzenin maketi var. Bir girelim bakalım. Müzenin giriş ücreti 50 TL'ye tekabül ediyor. Çok ilginç şeyler var dediler. Şimdi hepsini sizlere tek tek göstereceğim. Evet, ilginç gözüküyor açıkçası. Önce şöyle ortadan başlayalım.
İki tane kaplan. Şurada bir tane yılan var. Bu bir replika mamut. İyi benzetmişler ama. Yani boyu bir 5 metre kadar var. Burada da bu mamutu avlamaya çalışan yerliler var. Çok mistik gerçekten. Şimdi üst taraflarda resim sergisi galiba. Üst tarafları dolaşmam eğer sadece resimse. Diğerlerini hep beraber dolaşırız. Şimdi şu sağ baştan dolaşalım etrafı. Evet. Bunlar fosiller. Burada bir kurt. Doldurma bir kurt. Arkadaşlar yani dışı gerçek. Burada bir tane bir ayı. Benim en korktuğum hayvan tek ayı. Onun dışında pek hayvandan korkmam. Evet. Burada bir pelikan. Şu gördükleriniz ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Doldurma. Yani dışı gerçek. İçi doldurulmuş. Burada akvaryum var. O zaten bizim evde de var. Şu gördüğünüz adam kabartması 1919 yılında bir köyde, Şiraz'ın bir köyünde yaşayan adama aitmiş. 22 yaşında ölmüş ama boyu 3 metreye yaklaşmış. Üzerinde çok incelemeler yapmışlar. Şurada gösteriyor. Boyu 3 metreye yaklaştığında 22 yaşında da ölmüş. Neden bilmiyorum ama onu da bu müzeye koymuşlar. Evet. Bunlar da hayvan doldurmaları. Bir maymun, bir anakonda, bir tavşan.
Bunlar yapma. Gerçek değil. Şuraya bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Bunlar da taşlardaki fosil izleri. Bunlar klasik taş türleri olduğu için sizi sıkacaktır. O yüzden bunları göstermiyorum. Çünkü işte şu taş şu özelliğe sahiptir. Bunu anlatacak. Evet. Yine ceylan, ayı. Başka ilginç bir şey var mı diye bakıyorum. Şu baykuşa bakar mısınız? Aynı gerçek gibi duruyor. Yani dışı zaten gerçek de. Evet. Yani özellikle çocuklara gezdirilebilecek bir müze. Bir akbaba. Hatırlıyor musunuz? Hürmüz gezimizde, Hürmüz Adası'nda ceylanlarla karşılaşmıştım. Çok mutlu olmuştum. Evet. Kipri. Kipri mi, kirpi mi ya? Yorumlara doğrusunu yazar mısınız? Kipri mi, kirpi mi? Evet, bildiğimiz keçi. Evet, sürüngen familyası. Gelincik. Çok çeşitli şeyler var. Solüsyon içerisinde bozulmasın diye tutulan balıklar. Burası uçak maketleri var burada. Şöyle göstereyim de aklınızda kalmasın. Bunlar da sizin işinize yaramaz. Yani uçak maketini ne yapacağız? Evet, sürüngenler, yılan türleri. Şunu göstereyim de. Bunlar da kertenkele. Bu da bildiğimiz hınzır ve ailesi. Hınzırların yavrusu böyle benekli benekli oluyor. Sonradan büyüyünce böyle çirkinleşiyorlar. Bir dinozor canlandırması.
Evet, bir atmaca. Şunlar kuş türleri. Bir aslan familyası. Bayağı gerçekçi yapmışlar. Bunu nasıl yapmışlar? Yani ölen bir aslanı alıp yani derisini nasıl bozmadan soymuş, içini doldurmuşlar? Merak ettim açıkçası. Burada da leopar. Şu arka taraflar kuş türlerine ait. O yüzden çok şey yapmıyorum. Çeşit çeşit var. Bir kaplan çok şiddetli bakıyor. Bir kurt ve bir leopar. Hey maşallah be aslanım benim. Nasıl da bakıyor. Dediğim gibi mesela çocukları getirilebilir, çocuklar gezdirilebilir. Eski dönem hayvanları en azından görmüş olurlar. Ama bunu cidden çok güzel doldurmuşlar ha. Bakar mısınız? Çok da heybetli bakıyor. Hani böyle fotoğraf oluyor ya, haberim yokmuş gibi çek. Aynen öyle durmuş, haberim yokmuş gibi çek. Tamam, ben de haberin yokmuş gibi çektim, tamam. Evet, kaplumbağagiller. Başka var mı size göstermediğim diye bakıyorum. Bakın. Bir koyun embriyosu solüsyonun içerisinde duruyor. Bunlar hayvanların anne karnındaki halleri. Bakın yine aynı mesele. Bir embriyo. Bir keçi embriyosu. Yine bir keçi embriyosu.
Tavşan. Anne karnında böyle. Solüsyonla bu şekilde tutuyorlar. Şimdi geldik anne karnındaki insan hallerine. Bakın ikiz. İkiz bebek anne karnında bu şekilde duruyormuş. Burada merhale merhale gösteriyorlar. İşte annenin kanıyla karışması, sonra 120 gün dolup can verilmesi, insan şeklini alması, biraz daha büyümesi, biraz daha büyümesi, biraz daha büyümesi. İşte şöyle. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle. Çok ilginç değil mi? İlginç olsa da sen de ben de eskiden böyleydik anne karnında işte. Şuraya bakar mısınız? Ulan daha doğmadan üzgün görünüyorsun. Neyin var senin be? Evet, bu da anne karnındaki ikiz. Çok ilginç ya. Yapışık ikiz ama. Bak burası ilginçti işte. Ya. Anne karnında böyle. İşte insanoğlu da kendini övünüyor. Neyin övünüyorsun ya? Bir suyun içerisinde böyle birisisin sen. Ben kendime söylüyorum da siz de üstünüze alının. Lafın meclisten içeri. Şu ilk şekil almış hali. Evet, müze böyleydi. Üst taraflarda dediğim gibi resim sergisi gibi düşünün. O yüzden üst tarafları sizlere dolaştırmayacağım. Müzenin görsel olarak en çok etki eden sahnesi ortada sergilenen mamutun bulunduğu sahne. Yanında yavrusu da var mamutun. Bakın dikkat edin, iki tane kaplan bir taraftan bu mamutu yavrusuyla beraber avlamaya çalışıyorlar. Bir taraftan da <laughs> insanlar mamutu avlamaya çalışıyor. Olan bizim gariban mamutu olmuş. Mamutların nesli tükendi biliyorsunuz. En son milattan önce 1700'lü yıllarda, yani 2300 yıl öncesinde mamutların nesli tükendi. Boyları 4,5 ila 5,5 metre arasında değişiyordu. 8 tona kadar bir ağırlıkları vardı. Ama işte şu hayvanların avlaması problem değil. Onlar tabiat olayı zaten. Ondan dolayı nesil tükenmez ama işte nesli tüketen, bakın şunlar. Şunlar tanıdık geliyor mu?
Evet, insanoğlu. Tabii bazı yerlerde hatırlıyorum okuduğumda diyordu ki iklim şartlarına ayak uyduramadı, bu yüzden çoğu öldü deniyor ama mamutlar önce Orta Afrika'da çıktı, daha sonra kutuplara kadar geldiler. Bana göre doğru bir teori değil. Çünkü kutuplarda yaşayamaması lazım Afrika'da çıkan bir hayvanın ama oraya bile ayak uydurdu. Dolayısıyla aslında şu mamutların tükenmesine sebep olan, neslinin tükenmesine, bitmesine sebep olan şu iki ayaklı canlılar. Yani bizler. Hele şuna bak, nasıl büyük bir edayla. Şimdi bunu avladığı zaman tabii kabilesine gidecek, ben bir tane mamut öldürdüm deyip hava atacak ya. Şuna bak. Evet, bir de hemen şu arka tarafta son olarak bir iskelet var. Onu da göstereyim, müzeyi bitirelim. İşte o iskelet şu mavi balinalara ait. Dünyanın en büyük canlısı biliyorsunuz mavi balinalar. Şu an şu gördüğünüz iskelet şöyle kuyruğuna kadar 18 metre uzunluğundaymış. Vay be. Vallahi açık konuşmak gerekirse ben ilk defa bir balina iskeleti görüyorum. Şöyle kuyruğundan başlayalım incelemeye. Yani doğru söylemek gerekirse ilk defa görüyorum. Şu yapıya bakar mısınız? Allah'ın işte yaratma sanatı, kudret sanatı. Normalde şunlar yumuşak lif, bunlar sert kemik. Balık böyle hareket ettiğinde o yumuşak lif arada iskelete hareket kabiliyeti kazandırıyor. Vay be. Yani birkaç tane insanı çok rahat yutar. Şu çene. Abo. Şu çeneye bakar mısınız? Şu hayvanın çenesi. Allah'tan balinalarda konuşma kabiliyeti yok. Yoksa bu çeneyle var ya, aman Allah'ım. Evet, İran'da size nesli 2300 yıl önce tükenmiş bir mamutu ve 18 metre uzunluğunda bir balina iskeletinin olduğu müzeyi göstermeye çalıştım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz lütfen hemen altta beğen butonu var. Ona bir basın. Kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna basın. Nasıl olsa bedava. Bir de altına bir yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. İran Şiraz'dan hepinize selamlar.